Edinilen bilgilere göre düğün sırasında damat ve gelin tarafı arasında oyun havası oynandığı sırada tartışma çıktı. İddiaya göre taraflar arasında siz oynadınız şimdi sıra bizdeydi, hep siz mi oynayacaksınız şeklinde karşılıklı sözler sarf edildi. Müziğin kesilmesiyle birlikte tansiyon iyice yükseldi ve sözlü tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Tarafların birbirlerine girdiği olayda ikisi bıçaklanarak, üç kişi ise darp edilerek yaralandı. İhbar üzerine olay yerine aralarında Yunus timleriyle çevik kuvvetin de olduğu çok sayıda polis, sağlık ve U M K ekibi sevk edildi. Taraflar arasında çıkan kavga ekiplerin müdahalesiyle sonlandırıldı. Bıçaklanan iki kişi ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılırken, darp edilen ve hastaneye gitmeyi kabul etmeyen üç kişi ambulansta tedavi edildi. Olaya karışan yirmi beş kişi gözaltına alındı. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Olaya ilişkin soruşturma başlatıldı.